Konserimizde yer alan bir de çocuk grubumuz var. Hani o başta bizi tanıtmadın hala diyenler. Şimdi onlardan güzel bir mani dinleyeceğiz. Birkaç tane. Çocuk oyuncularımız ve solistlerimiz Ceylin Yenilmez, Elçin Sakıcı, Çağla Altın, Emir Efe Başaran, Sare Yeşil. Buyurun. Hazır olduğunuz zaman başlayın.
Bahçeler dolu kiraz, Eskişehir çok ayaz. Evcilik oynuyoruz, sen de gel oyna biraz.
Gülüm, dikenim yok. Tatlıyım, sevenim çok. Çiğ börekleri yedim, artık benim karnım tok. Vişnelik dolu bebe. Biz oynarız körebe. Güzelce saklanarak ediyorum ben sobe.
Okula alışırım, derslere çalışırım. Canım arkadaşımla Espark'ta buluşurum.
Köprübaşı yönünde, okulumun önünde, güzel şiir okurum milli bayram gününde.